Herkese tekrardan selamlar. Bugün Corsair'ın M M yüz elli isimli mousepad'ini inceleyeceğiz. Piyasada genel olarak beş yüz lira ile yedi yüz lira arasında bir fiyatı bulunuyor. İtopya'da şu an yaz indirimiyle yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk dokuz liraya kadar düştü. Yani cidden büyük bir indirim söz konusu. Ve ben de dedim hani yüz kırk dokuz T L mousepad'e evet verilir dedim. Hani bir tavuk döner yemeyip bir tane mousepad alınır dedim. Bilenler bilir, ben mousepad çok kullanan bir değilim. Kullandığım tek bir mousepad vardı şu ana kadar ki dediğim gibi tekrardan çok fazla mousepad kullanan biri değilim. Vergi Dairesi Başkanlığı'nın verdiği eşantiyon bir mousepad'i kullanıyordum. Önceki videoları izleyenler zaten bilirler. Hani ondan buna geçiş attan inip Ferrari'ye binmek gibi bir şey olacak diye tahmin <laughs> ediyorum. Hani kalite anlamında, kumaş kalitesi falan filan anlamında artık hangi malzemeden yapılıyorsa. Her neyse, evet, bugün bunu inceleyeceğiz. Şurada da gördüğünüz gibi M M yüz elli Ultra Thin Gaming Mousepad diye yazmışlar. Ölçülerini merak ediyorum. Ölçüleri sitede yazmıyordu ama şurada yazıyor galiba. Baktığım zaman şurada bakın otuz beşe yirmi altı santim yazmışlar şurada. Bakın ölçüleri şurada gözüküyor. otuz beşe yirmi altı santim. Hani kutu fazlasıyla büyük, o yüzden ne kadar büyük bir mousepad geleceğini bilmiyorum ama bu kadar büyükse bana yeter. Ama otuz beşe yirmi beş santim de sanki bu kadar büyük gibi değil. Her neyse açalım. Açmayı bile beceremedim ya. Heh. Tamam bakalım, evet. Of. Sandığımdan daha büyük geldi. Hissiyat gayet iyi, kaliteli gibi. Şurada da bir şey yazmışlar ama gösterebilir miyim kameraya bilmiyorum. Burada ne yazdığını bilmiyorum. Şimdi şöyle şu arkadaki herhalde jelatini çıkarma yeri burası. Çıkaralım jelatini. Lan şu arkadaki jelatini de bir çıkaramadım ha. Heh. Evet. Arkadaki jelatini çıkardım, evet. Yani olması gerektiği gibi şuraya Rival üç mouse'u da koyuyorum şimdi. Hani büyüklüğünü anlarsınız. Gayet no, gayet yeterli bir yüzeyin olduğunu söyleyebilirim hani.
Kumaş kalitesi de artık galiba kumaş olması lazım. Kaliteli. Arka alanı ama herhalde kullanamıyoruz şey olarak. Speed kontrol şeyi yok mesela. Arka taraf, arka yüzeyi kullanamıyoruz mesela mousepad'in. Sadece ön yüzünü kullanabiliyoruz. Bazı mousepad'lerde arka taraf hız için, speed için dizayn edilmişken bunda öyle bir şey söz konusu değil. Hani ön yüzeyini kullanabilirsiniz. Rahat bir mousepad olduğunu söyleyebilirim. Evet, çok da detaylı bir şey diyeceğim bir şey yok. Hani ölçüleri biraz daha büyük olabilirmiş. Hani dediğim gibi otuz beşe yirmi beş santim olarak geliyor ürün. yüz elli liraya alabileceğiniz piyasada en iyi mousepad'lerden biri. Hani gidip Rampage, Everest'in falan filan kalitesiz dandik mousepad'lerini alacağınıza bunu alabilirsiniz. Dediğim gibi mouse'u koyduğum zaman da, Rival üç Wireless'i koyduğum zaman da boyutu şu şekilde gözüküyor. Aha da bakın bu şekilde gözüküyor. Alınabilecek güzel mousepad'lerden biri. Tasarımı sevdim. yüz elli liraya kesinlikle alınır bence. Yani zaten çok bir şey beklemiyorum. Fakat arka yüzünün kullanılmayacağını bilerek alın. Arka yüzü yapışkanlı. Masadan kaymamasını sağladıkları için herhalde arka yüzü yapışkan olarak yapmışlar arkadaşlar. Evet, bu videoda böyleydi. Bugün Corsair'ın M M yüz elli isimli mousepad'ini inceledik. Bu arada mousepad'in ölçüsü galiba medium. Heh, aynen öyle bakın. Buraya da yazmışlar medium. Large, X large falan filan varsa daha büyüktür. Medium'u vardı yüz elli liraya olan. Ben de onu aldım. Mousepad güzel. yüz elli liraya bulursanız alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.